Bugün bağ budama işlemi yapıyoruz. Aynı zamanda e, bağ dikimi de yapacağım. Çünkü eski e, bağlarımız, yani üzüm bağlarımız yaşlanmış, yıpranmış durumda. Onların yerine yenisini dikeceğiz. Yeniyi dikmek için böyle taze filizleri değil de e, şu şekilde gördüğünüz kökleri kullanıyoruz. Burayı keseceğiz. Şu bölümü ovalayarak e, buradaki şeyden kurtulacağız. E, eski kalın kabuktan kurtulacağız. Gördüğünüz gibi temizledik. Sonrasında da e, bu filizi nasıl yapmak istiyorsak, mesela ben bunun çok dallı olmasını istemiyorum. Şu bölgeleri alacağım. E, şu dalı alacağım. Şuradan şöyle güzel. İyi gördüğüm filiz uçlarından geriye filiz bırakacağım. Şu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz. Ekeceğiz. Seneye görürüz. Yeşillenmiş olursa. Buraya kadar toprağa gömeceğim. Şu parmağımla tuttuğum hizaya kadar. Bu kısım yukarıda kalacak. Zaten e, ekim işleminde göstereceğim.